Herkese selamlar. Bugün başlıkta da yazdığı gibi Ben on evrenindeki en güçlü türlerden biri olan Anodite'lar ve onların yetenekleri hakkında bir video ile karşınızdayım. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim.
Ha! Reverto Mos Otsmihi!
Aa!
Eski büyü kitabın hala bende.
Hayır. Güçlerini geri alamazsın. Bu imkansız. Seni lanetledim.
Senin sorunun sihrin her şey olduğunu düşünmek. Ama benim için sihir kişiliğimi oluşturan şey.
Beni bu şapşal gezegene Antonia'dan ayırmak için yolladılar. Ama ben bir yolunu buldum. Bu gezegende kimse bana bir şey yaptıramaz. Hiç kimse. Sana göstereyim. Gördün mü? Sadece gizleniyordum. Anodit olmak işte böyle bir şey. Adım Verdona. Şimdilik bunu söyleyebilirim sadece.
Vay canına. Çok şey hissediyorum.
Güçlü mü? Tabii ki öyle olacak. Evrendeki tüm büyüler bu boyuttan dökülürler.
Anodite'ları kısaca tanımlarsak, özgür ruhlu, insan bedenini andıran tamamen saf enerjiden oluşan varlıklardır. Olgun Anodite'lar tamamen saf enerjiden oluşmaktadır. Etraflarındaki manadan hayat enerjisi alırlar. Gezegenlerin ismi ise Anodin'dir. Anodite'ların görünüşlerinden bahsedersek, gerçek formları bir insan vücudunu andırır ve vücut hatları neredeyse bir insanla aynıdır. Kafalarında saçlarını andıran pembe renkli parlayan dokungaçları vardır ve saf hallerinde giysi giymeye ihtiyaç duymazlar. Mana vücutlarının her yerine yayılmış durumdadır. Vücutları genellikle kapalı mor, vücut kenarları ise pembe renklidir. Anodite'ların yetenekleri şunlardır. Anodite'lar etraflarındaki canlıların manalarını tamamen emebilme yeteneğine sahiptirler. Çiçekleri solana kadar, canlıları ise kuruyana kadar emebilme yetenekleri vardır.
Etrafındaki milyonlarca canlıdan mena enerjisi topluyor.
Çimler.
Sihrin özü olan mana yaşam enerjisini manipüle edebilirler. Bu pembe renkli enerji kaynağı sayesinde Anodite'lar enerji patlamaları oluşturabilir veya kalkanlar yapabilirler. Mana enerjilerinden nesneler oluşturabilmektedirler. Ancak oluşturulan nesnelerin onu oluşturan Anodite'ın tecrübesine göre değişebilmektedir. Güçlü Anodite'lar diğer acemi Anodite'ların yapısını değiştirebilirler. Bunu örnek olaraksa Ben on Alien Force serisinde görmüştük. Büyük anne Verdona, Gwen'in içindeki Anodite ruhunu bulmak için onun bedenini parçalamak istemiştir. Anodite'lar çok güçlü telepatik yeteneklere sahiptirler. Örneğin Verdona insan formunda sıkıştığında çok uzak mesafelerden Max ile iletişime geçebilmiştir. Anodite'lar canlıların enerji imzalarını bulundukları yerlerden veya eşyalarını kullanarak çok uzak mesafelerden takip edebilirler. Ayrıca kendilerini ve başkalarını ışınlayıp boyutsal girdaplar yaratabilirler. Gerçek formlarında nefes almaya ihtiyaçları olmadan uçabilir ve uzayda seyahat edebilirler. Anodite'lar insan veya başka canlıların şekline bürünebilirler. Onların şekillerine bürünmekte kalmazlar, büründükleri canlının formunda o canlıyı kullanarak üreme yapabilirler. Buna örnek olaraksa büyük anne Verdona'nın büyük baba Max ile evlenip çocuklara sahip olması örneği verilebilir. Anodite'lar başka canlılarla üreme gerçekleştirdiklerinde kıvılcım olarak adlandırılan bir özü çocuklarına veya torunlarına aktarabilirler. Tennyson ailesinde bu kıvılcım Gwen Tennyson'da belirmiştir. Anodite'lar biyolojik bedenlere geçtiklerinde yaşlarıyla oynayabildiği için teorik olarak ölümsüz sayılırlar. Yani binlerce yıl yaşayabilme özelliğine sahiptirler. Fakat bunu yapabilmek için gerçek formlarına geçmek zorundadırlar ki bu da zor bir iştir. Gerçek forma geçmek için Anodite belirtisi olan canlının ana bedeninin parçalanması ve içindeki Anodite kıvılcımının bulunup çıkarılması gerekmektedir.
Kendi kararlarını vermek için çok gençsin. Sana yardım edeyim. Vücudunu yok edip içindeki anoditi serbest bırakacağım. Eğlenceli olacak ve sen de daha düzgün düşünebileceksin.
Yok etmek mi? Vücudunu mu?
Anodite formunda ustalaşmaksa büyük anne Verdona'nın dediğine göre yaklaşık yetmiş sene sürmektedir. Anodite'ların zayıf yönlerine değinirsek. Anodite'lar manaları olmayan canlıların enerji imzalarını kontrol edemezler. Manaları olmayan kişilere örnek verirsek Gölge Hayalet veya Doktor Victor buna örnektir.
Yani zombiler gibi yaşam enerjisi olmayan canlıların izlerini Anodite'lar takip edemez. Ayrıca güncelleme uzaylısının türü olan galvanik megamorfları veya tıpkı onun gibi robotik canlıları da takip edemezler. Synthroid ırkı özel hazırlanan bilezik veya onun gibi takıları Anodite'lara takarak Anodite'ların güçlerini etkisiz hale getirebilirler. Bunun örneğini ise Verdona'nın üstünde görmüştük.
Bizi takip eden adam insan değil. O türlere duyarlı Synthroid adı verilen bir robot.
Aa, peki neden bunu söylemedin?
Geliyor.
Son zayıf noktaları ise Teraspin uzaylısının ırkıyla alakalıdır. Bu türe Anodite'lar veya diğer büyücülerin mana saldırısı asla ama asla etki etmez. Bir istisna dışında. Benjamin Teraspin halindeyken mana onun üstünde işe yaramaktadır. Bu da Omnitrix'in bir hatası mıdır bilinmez. Prime evrenindeki önemli Anodite'lar üç tanedir. Bunlar Verdona Tennyson, Gwen Tennyson ve Sunny'dir. Paralel senaryolarda ise Gwen onu veya Ultimate Ben'e örnek verebiliriz. Şimdi de çocuklarına Anodite genleri, yani Verdona'nın tabiriyle Anodite kıvılcımı verme ihtimali olan kişilere bakalım. Bu kişiler Ben Tennyson, Gwen Tennyson, Frank Tennyson, Carl Tennyson ve Ken Tennyson'dır. Klasik seride gözüken Ben on birin kızı Gwendolyn Tennyson'ı da unutmayalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Anodite'ları olabildiğince anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok utanç vericiydi. Açıkçası daha yeni utanmaya başlamıştım.
Üzgünüm.